Evet. Şimdi arkadaşlar az önce zaten ne demiştik? Bir kere daha şunu yazayım. Fi eşittir, manyetik akı eşittir neydi? B çarpı A çarpı kosinüs teta'ydı. Şimdi manyetik akıyı değiştiren 3 etken vardı. Ya manyetik alanın değişimi, ya yüzey alanının değişimi ya da açının değişimi. Şimdi birinci durumu anlattık. İşte bir mıknatısı yaklaştırdık, uzaklaştırdık bobine veya bir halkaya, değil mi? Orada manyetik alanı arttırdık veya azalttık. Bu birinci durumu yaptık. Şimdi ikinci duruma bakacağız arkadaşlar. Alanı değiştireceğiz. Onu da nasıl yapıyoruz? Onu da bakın yukarıdaki şekilde gördüğünüz gibi şurada şu an manyetik alan içerisinde kalan alan bu. Değil mi? Buna A diyelim. Ben bu çerçeveyi, bu dikdörtgen çerçeveyi sağa doğru çekersem alan gitgide ne yapacak? Alan gitgide ne yapacak? Bakın manyetik alan içinde kalan kısım, yani tel çerçevenin manyetik alan içinde kalan kısmı azalacak değil mi? Yani alan azalacak. Alan azalırsa arkadaşlar manyetik akı da ne yapar? Azalır. Yine fi azalır. Manyetik akı azaldığı için yine Lenz kanunundan arkadaşlar bu sefer manyetik alanı arttırıcı yönde etki yapacak. Ve bu halka içinde de manyetik alanda aynı yönde bir manyetik alan oluşacak. Bakın burada B üssüyle gösterdiği zaten oluşan manyetik alan. Ne tarafa doğru? Sayfa düzleminden dışarı doğru. Sayfa düzlemin, içeri doğru. Sayfa düzleminden içeri doğru. Bakın elimi gösterdiğim gibi düşünün. Avuç içi neydi? Manyetik alandı değil mi? Avuç içi manyetik alan, baş parmak akım yönü. Eğer içeri doğruysa avuç içim içeri doğru baktığında baş parmağım ne tarafa doğru bakıyor? Yukarı doğru. Yani burada R direncinden yukarı doğru bir akım geçecek arkadaşlar. R direncinden yukarı yönde bir akım geçecek. İşte bu akım indüksiyon akımı olacak. Bu böyle dolanıyor. Bakın çerçevede zaten oklarla akım yönünü göstermiş. Burada da arkadaşlar eğer çerçevenin manyetik alan içerisindeki alanı azalıyorsa, alan azalıyorsa akı azalır. Akı azaldığı için akıyı arttırıcı yönde, yani manyetik alanla aynı yönde bir manyetik alan oluşacak. Eğer tam tersi ben çerçeveyi bu sefer sağa değil de sola doğru çekseydim çerçevenin alanı ne yapardı? Artardı. Alan artar. Alan artarsa, alan arttığı için manyetik akı artar. Bu sefer manyetik akıyı azaltıcı yönde bir manyetik alan oluşacaktı. Yani zıt yönde bir manyetik alan oluşacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Ve zıt yönde akım geçecekti.
Şimdi ona da bakalım. Onun da büyük bir ihtimalle şeklini gösterecek. Evet, burada onu da göstermiş. Bakın burada da nasıl göstermiş? Şöyle <clears throat> ray üzerinde göstermiş. Gördüğünüz gibi KL çubuğunu ben sağa doğru çektiğim zaman V hızıyla sağa doğru çekiliyor. Sağa doğru çektiğim zaman buradaki alan ne yapar? Ömer Faruk? Alan artar değil mi?
Sağa doğru çektiğimizde artacak.
Evet. Çok güzel. Baran burada mı? Ha, Baran da burada. Tamam. İyi.
Bana da mı geldi hocam? Aa gelmiş.
Evet.
Güzel.
Baran geldi ya.
Allah Allah.
Yani ilginç.
Oğlum ben hep buradayım lan.
Emin! Çok acı.
Bu kim lan?
Bu kim?
<laughs> Ya hocam ben bir şey söyleyeyim mi?
Emin'in kuşu.
Yalnız Keke sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu video kayıt altına alınıyor kardeşim. YouTube'da millet izleyebilir seni.
Aa, evet.
Gençler kayıt altına alınıyor da ben de korkmayın siz ya. Güvence altında.
Aa, hocam işte sizde diye korktuk asıl. <laughs>
Ya yarın öbür gün millet Hasan'ın golü diye bunu izlerse sen görürsün ha. Hasan'ın golünü bırakacaklar, bunları izleyecekler.
Tam 90'da.
Vallahi hocam artık koronanın golü var. YouTube'da yazın izleyin.
Neyin golü?
Koronanın golü.
Allah, o da yeni mi çıktı lan?
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
O da yeni mi çıktı?
He hocam o da yeni çıktı.
Vallahi bilmiyorum ya.
O da mı öyle şeydi Barancığım?
Bakarım, ben merak ettim ya.
Hocam yok bakmayın.
Bakın hocam.
<laughs>
Niye ya?
Niye bakıyorsunuz vay? Aziz mübarek Ramazan günü.
Hocam 19 yıldır hayatımın karantina olduğunu bu sene öğrendim.
19 yıldır mı hayatın
Senin mi hayatın karantina?
He.
Oğlum ne zaman istersen canın ne zaman istersen çıkırsan kapıya bir defa.
karantinaymış senin?
Ben 20 yaşına girdim daha doğum günümü hiçbiriniz de kutlamadınız. Hoca kutladı.
Ben kutlamadım bile. Yazıklar olsun.
Ya sen de kutladın. Artık sokağa çıkma serbest.
Ya kardeş doğum günü kutlu olsun. Ben bilmiyorum.
Eyvallah sağ olasın.
Oo Baran kardeşim artık dışarı çıkabilir zaten 20 yaşında.
Ha, evet doğru, sen yırttın.
Vallahi. Diyor ki yalan söyleme.
Ama geç girdi ya. Şey doğumlar çıkamıyor da.
He ya yasak masak bitti daha ne hiç?
Hocam yasak zaten bitecek hamurdan bir hafta 2 hafta sonra.
Biz de çıkırık aslanım öyle hava atma 20 yaşındayım diye.
He vallahi ki he, ya,
Hayırdır?
Allah baba.
İstediğin zaman istediğin yerde buluşabiliriz kral.
Kayakına gelen.
iPhone'dan mı yiyelim? Yok abi sen.
Ya, yarın zaten herkese serbest gençler. Heyecan yapmayın.
Esem mi?
Yarın üniversitede 11 ile
Yarın yine var
Uuu
3 arası.
ya.
yarın herkese serbestmiş kapıyı. <laughs> Uuu, nasıl sevindim şu anda.
11 ile 3 arası.
Oğlum senin haberin yok mu?
11 ile 3 tamam baba sıkıntı yok. Yok hocam da zaten biz her gün çıkıyoruz. Biz de her zaman serbest.
<laughs> O da doğru.
Yani üniversiteye falan gidebilirsin kesin, sıkıntı yok.
Deliye her gün bayram derler ya hocam.
Ha, neyse
Baba her gün bayram.
Buna da her gün zaten serbest.
Diyor ki deliye her gün bayram derler ya. Buna da her gün bayram.
tamam gençler neyse devam edelim.
Hocam ben bir şey söyleyeyim.
Şunu söyleyeceğim.
Saat 5'te dersiniz var mı?
He, ya yok yarın 5'te dersim yok.
Var mı dersiniz?
Bugün başka dersim yok da.
Yok bugünü diyeceğim.
Tam yok. Niye?
Akşam 5'te falan abi yayın açın da konuşak ya. Canım sıkılır.
He, bugün olmaz ya. Bugün bir yere gideceğim. Bir işim var da.
Tamam hocam. Tamam.
Bir ara yaparız öyle inşallah. Tamam. Bir ara böyle muhabbet yayını yapalım ya.
Tamam.
Ne ulan hep ders hep ders.
He ya.
Tamam.
Peki yarın?
Söz en kısa zamanda bir muhabbet yayını açacağım size. Yarın akşam olabilir bak. Yarın ders
Peki yarın sabah diyeceğim hocam.
yok. Yarın ders yok. Yarın hani sokağa çıkma izni var ya.
Hı hı.
Çıkarsınız diye. Bir de yarın benim de alışveriş falan yapmam lazım. 4 gün karantinaya git.
Yarın ders yok mu?
Yok yok.
Yok. <laughs> Sanki girilmişsen gibi de bir de.
Blue.
<laughs>
Cumartesiye erteledik. Tamam. Cumartesi yaparız inşallah.
Tamam.
Ben yine gruptan yazarım zaten.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Evet, hadi kaldığımız yerden devam edelim gençler. O da sözüm olsun. Bir ara böyle bir inşallah muhabbet yayını açalım dediğiniz gibi ya bir de muhabbet edelim ya. Ne hep ders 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 kardeşim ya. Değil mi?
Vallahi hocam bakın herkes kaçmış kalmış burada 3 kişi ya.
He vallahi billahi ya işte çok sıktık öğrencileri. <laughs> Öğrenciler çok sıktık o yüzden herhalde kaçtılar ya. Evet. Şimdi buraya gelirsek arkadaşlar. Yine dediğim gibi bakın KL çubuğunu bak bir arkadaşımız gelmişti o da kaçtı. Bak
Hocam geldi hemen gitti.
Hocam tabi bazen sesini duydu tabi kaçacak.
baktılar mı?
Ben olsam ben de kaçardım.
Bak bence baktı bunlar muhabbet ediyorlar. Ders mers yok.
<laughs>
<laughs> Kız kız gitti ya. Tüh. Var ya bir tane kız gelmişti derse.
Neyse hocam kızlar derse gelmesi daha iyi.
Neyse kardeş geç. He valla. Hocam atış serbest başlayın.
Yani Hasan'ın golü deriz artık.
Aha.
Koronanın golü mü deriz. Her şey serbest değil mi?
Ne?
Vallahi hocam.
Tamam ben size hemen başlat dedim. Şimdi bakın şimdi. Hop ambile edecek.
Hocam
Amına başlayacak.
koronanın golü yoktur ki baktım.
<laughs> Baktın mı? <laughs>
Yazmıyor. YouTube'a yazdım çıkmadı.
Oğlum o gerçek hayatta izle sen onu. YouTube'dan değil.
Yani şu an yaşadığımız koronanın golü işte. Korona bize gol attı. Bak
He, Hasan nasıl gol atırsa onlar da bize gol attı hocam.
vallahi billahi ulan ne koronaymış.
Cüneyt'in 26 kişi mi 23 kişi mi ne ölmüş hocam?
Ya diye hastalananların hepsi ölsün kurtulak ya.
28 28 yok.
Ya bence hocam bir yandan böyle hepsi herkes bir anda tutulacak ki 14 yıl sonra bitsin geçsin ya.
He, dün.
Yemin ederim. Bırakacaksınız herkese salınacak.
Vallahi billahi ya.
Herkese yayılacak.
Ama oğlum İngiltere işte ama İngiltere onu yaptı bak şimdi İngiltere geberiyor lan.
Ondan sonra kurtulan kurtulacak, ölen de ölecek.
Kurtaramıyor artık paçayı. O da yanlış.
İngiltere geri zekalı hocam.
Yani o kadar hastane potansiyelin olsa mesela düşün Erzurum'da 100 bin kişi hasta oldu. Hangi hastaneye koyacaksın 100 bin kişiyi?
Hocam Erzurum'da kaç tane hastane var ama 1, 2, 3, 4, 5
Öyle bir potansiyelimiz yok ki. Ya,
Ha, kaç tane hastane var Erzurum'da?
tane var.
ya,
Hepsi 3 tane 4 tane hastane var ne?
6 tane.
ya her
Hepsi.
Ne 3 tane?
neyse her neyse.
Bak Maraşal 1, Bölge Eğitim 2, Üniversite 3, Ana Palandöken 4.
Ama Maraşali neye saysan?
Bu halayı
Maraşal'da zaten hepsi 50 tane hasta alır almaz. Maraşali neye saysan sen?
tam bu halayı da aslında bu halayla Maraşal toplam 4 etsin. Bir de hani yeni hastanede 5.
100'er kişiden 500 kişi aldı. Geriye kalan ne edecek?
Hocam ne 100 kişi de. 2000 yataklı hastane var da burada.
Ya geri.
Ya neyse gençler yani bu iyi bir şey değil ya. Yani öyle herkes birden hasta olsa sorun o zaten. Ya bir şekilde ama öyle ama böyle hepimiz bu koronavirüsüyle muhatap olacağız yani hemen hemen. Ama amaç ne? Herkes birden olmasın, aynı anda olmasın. Çünkü herkes aynı anda olursa hastane yetmeyecek.
Hocam
Anladın mı?
hele bizim onu atlattığımız yok ki.
Ya buradaki
Uzmanlar diyor ki bir saniyede olabilir, 2 saniyede ancak temizlenir bu. Hele belli değil hiçbir
aynen aynen. Yani yoksa böyle hop koronavirüs geldi gitti. Aa, güle güle uğurlar olsun öyle bir şey yok. Yani bu gitmeyecek.
Aynen.
Ama amaç ne? İşte daha uzun sürede yakalanan yakalansın ki hani hastane yetsin, imkanları yetsin, ne bileyim vesaire vesaire işte. Yani yoksa bu aşı maşı biraz zor ya. Öyle aşı maşı bulmaları da zor ya.
İşi de ekipten.
Hocam şimdi lan Çin bulmuştu da o bile bulamadı.
Yok ya ne aşısı ya. Ha.
Daha deyirəm işte o bilənə bulamadı. O da bizim Erzurum daha tehlikeli. Önümüz kışa gelir, soyuq, soyuqda daha pis yayılır. Allah yardım etsin.
Yok yok inşallah bu yazı atlattık mı epey epey gider ya Erzurum'dan.
İnşallah ne diyək.
Aman. Bulaşsa bulaşsın neydi?
He vallahi billahi ya. Var ya insan yemin ediyorum bir noktadan sonra o kadar artık bu tedbirlerden bunalıyorsun ki. Lan varsın bulaşsın da kardeşim yemin ediyorum abi bu tedbirler olmasın. Ya ne bir yere gidebiliyorsun ne bir şey de biliyorsun.
Hocam vallahi bak ben bir şey söyleyeyim mi? Abi böyle arkadaşlarımla aynı evde kalayım. Bir de bana böyle full para atsınlar. İsterse 4 yıl boyunca korona olsun. Vallahi evden çıkanın ah.
Vallahi bile bir internet olacak, bir sigara olacak, bir yemek içmek. Ah daha ne içtiğim vallahi. Bir de yanımda arkadaşlarım olacak.
Ha, bir de 52'lik kart, bir de okey takımı.
Vallahi aa okey takımı olacak tabii ki hocam.
Abi
Olmazsa kağıtlardan yaparız, bir şey olmaz.
kağıt da olacak, takım da olacak, değil mi? Hepsi olacak.
He. PlayStation bir tane, bir tane bilgisayar. 2-3 tane de kız arkadaş. Aha. Ah daha ne istiyorsun Allah'tan.
Tamam. Neyse hadi gençler biraz vallahi çok muhabbete böldünüz ha dersi. Dersi yediniz lan.
Hey yo.
Ha bunu da anlatak da bari bitirek ya.
<laughs>
Dur dur.
Aha geldi, prenses geldi.
He, hiç gidiyor mu ki zaten? Peki kim şey ya?
Ne?
Bu az yaramaz değil. Pep PUBG oynuyor, telefonu almış. Kız PUBG senin neyine ya?
Oo.
Bak bir gel.
Kız değil mi hocam?
Hocam PUBG oynuyor, ben bile niye oynayamıyorum ya.
Tamam. Tamam.
Kız değil mi hocam?
He, bir dakika gençler. Efendim abi. Bitmek üzere. Ne oldu? Nereden alacaksınız? Nasıl yapacağız? He. Tamam siz çıkın, gelene kadar ben hazır olurum. Tamam hadi. He yani hazır olurum ben. 5 dakikaya bitiyor ders. Tamam. Hah. Evet gençler. Neyse ya var ya ulan dersi yediniz ha. Sizi gidi.
Ha muhabbet dersi oldu bu ders.
Neyse. Evet şimdi gençler şöyle burada bakın alan artıyor ya. Alan arttığı için akı artar. Akı arttığından dolayı da bu çubuktan akıyı azaltıcı yani manyetik alana zıt yönde bir manyetik alan oluşacak. Burada manyetik alan içeri doğru ama dışarı doğru bir manyetik alan oluşması lazım. Dışarı doğru bir manyetik alan oluşması için de bakın dirençten bu sefer aşağı yönde yani bana doğru akım geçecek ki dışarı doğru yani yukarı doğru bir ne oluşsun? Manyetik alan oluşsun. O nedenden dolayı burada da indüksiyon akımı ne olur? Aşağı doğru olur bakın. Tamam. Yani kısa ve özet olarak şunu söylüyoruz. Kısa ve özet olsun arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Eğer bir ortamda manyetik akı artıyorsa ortamdaki manyetik alana zıt yönde manyetik alan oluşturur. O ortamda bulunan halka sistem. Eğer manyetik akı azalıyorsa ortamdaki manyetik alanla aynı yönde manyetik alan oluşturur. Artıyorsa zıt yönde, azalıyorsa aynı yönde manyetik alan oluşturur diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Evet, son durum açının değişimi. Açı değiştikçe de manyetik akı değişir ve indüksiyon akımı oluşur dedik ya. Mesela şu çerçeveye bakın arkadaşlar. Şu anda bu çerçeveyle manyetik alan birbirine paralel. Paralel olduğunda akı ne demiştik bir önceki dersimizde? Sıfır demiştik. Ama ben tel çerçeveyi şöyle birazcık çevirirsem, bir saniye, şu şeyle çizelim. Tel çerçeveyi şöyle biraz çevirdiğimi düşünün. Manyetik alanla tel çerçeve arasında artık bir açı oluşmaya başladı. Değil mi? Bunu çevirmeye böyle devam ettikçe tel çerçeve üzerinde yine bir manyetik akı oluşur. Yani gitgide manyetik akı ne yapar? Artar. Ve burada da yine manyetik alan akı arttığı için zıt yönde bir manyetik alan oluşturacak. Ve gördüğünüz gibi zıt yönde manyetik alan normalde sağa doğru ama burada ne yapmış? Sola doğru bir manyetik alan oluşmuş arkadaşlar. Zıt yönde bir manyetik akı oluşturacak. Şimdi sola doğru manyetik alanın oluşması için, avuç içimin sola doğru bakması için arkadaşlar akım ne olması lazım? Yukarıya doğru bir akım geçmesi lazım. Bakın baş parmağım yukarı doğru, avuç içim ne yaptı? Bana doğru baktı veya sola doğru bir manyetik alan oluşması için burada akım yönünü yanlış mı vermiş ya? Şimdi tabii çerçevede 3 boyutluluk var ya, bunu tam anlayamadım. Nasıl döndürmüş burada ya? Akım o yöne değil, sanki diğer yöne geçer ya. Değil mi? Normalde şöyle olması lazım. Ama ben mi acaba çerçevenin yönünü mü yanlış düşünüyorum? Çerçeve böyle mi? Böyle mi? Yani burada normalde akım yönünün diğer tarafı olması lazım ama herhalde çerçevenin dönüş yönünü diğer tarafa düşünmüş arkadaşlar. Yani burada şekil tam anlaşılmıyor. Bunu soru üzerinde bir daha bakarız arkadaşlar. Bunu ben bir daha size tekrar edeceğim. Açı üzerinde. Burada iyi anlaşılmıyor. Evet, manyetik alanda hareket eden telde oluşan elektromotor kuvveti veya potansiyel fark. Bunu arkadaşlar bir dahaki derse inşallah anlatalım. Burada kalalım. Benim de bir işim var. Bir yere gitmem lazım. Beni bekliyorlar. Allah'a emanet olun.
Tamam hocam.
Yarın dediğim gibi sokağa çıkma izni olduğu için ders yapmayacağız. Yarınki dersi Cuma'ya erteleyeceğiz.
Tamam.
Pardon, cumartesi. Yarın cuma zaten. Cumartesi kaçta olacağını da ben gruptan yine mesaj yazarım. Hadi Allah'a emanet olun.
Tamam.
Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı iftarlar hocam.
Kendinize iyi bakın. Size de hayırlı iftarlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.